Herkese merhabalar arkadaşlar. Bugün bunu açıyoruz. Pahalı, pahalı değil bu. Ee, İşte böyle temiz. Sıra. Aa, benim eskiden bundan vardı değil mi? Hatırlamıyor mu?
Hatırlıyorum anneciğim. Neymiş bunun adı? Bize hiç bahsetmedin aldığın oyuncaktan.
Adını bilmiyoruz.
<laughs> Ben sana söyleyeyim mi?
Adı ne?
Bakalım, gel bakalım, tutalım böyle. Okuyalım üstünde ne yazıyormuş. Mini çocuklu şato adı.
Aa, verdi ben. Anladım şimdi.
Evet, merdiven. Şimdi bu resimdeki şatonun aynısını kuracaksın. İçindekileri hızlıca boşalt bakalım. Oo, <laughs> çok hızlı boşaldı. Peki, şimdi bu şeye bakarak,
Anne bu nereye?
evet, bu zemini değil mi? Bunun üstüne oturtuyorsun.
Evet.
Evet, yapmaya başla bakalım.
Şimdi anladım.
Ah, bu da bizim Liloş'umuzun ablası Jujuk.
Bu buraya. Eskiden, eskiden söylemiştik.
<laughs> Evet. Ha, söylemiştik değil mi? Bir önceki videomuzda bahsetmiştik
Bu da buraya.
Juliet'ten.
Anne takılıyor.
Juliet bizim tatlı kızımız, kocaman.
Yani o benim ablam.
Evet.
İzleyemeyenler e, abone olmayı unutmasın.
Abone olmayı unutmayın. <laughs> Bakalım. Ben sana biraz yardımcı olayım.
Aa işte.
İyi gidiyorsun ama bence.
Anne insan var burada.
İnsan var. Bakalım küçük çocukları göster bakalım bir.
Nerede diğerleri?
Diğerleri nerede?
Hı.
Göster hepsini. Anneciğim şu tarafa bak. Üstüne mi oturdun? Ay, bak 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 üstüne oturmuşsun. Altında var. Juliet de, Juliet de çıkmak istiyormuş. Evet.
Anne bu çok ne?
Göster. Bak buradan resimden bakıp
Ya.
yerleştireceksin kızım.
Yani yarıştıramıyor.
Evet, doğru, tam ortaya koyuyorsun.
E anne. Nasıl?
Yardım edeyim ben sana.
Yok. Evet yani de bu çok.
Tamam.
Evet, devam ediyoruz. Ee, annem bir şey yaptığı için e, işini bitirdi şimdi. Bir de.
Ben birazcık kurdum, yardımcı oldum. Ama çoğunluğunu kim yaptı?
Artık ben bunu videoda çıkarayım da.
Niye?
Tunç videoda çıkarayım.
O da parıltılı ama prenses şalı.
Bir şey olmaz ama.
Takabilirsin.
Ya istemiyorum.
Ay Lila Hanım, tacınız da pek bir değişikmiş. <laughs> Farkında mısın?
Hem de düşüyor.
Kafan yanıyor.
Hem de düşüyor farkında.
Düşüyor mu? Biraz ağır gelmiş olabilir. Evet, şimdi mini çocuklu şatomuzu kurmaya devam ediyoruz. Bu şatonun içinde iki tane çocuk var. Bir tane de deniz atı araba var. Evet, bakın deniz atı arabamız burada. Lila şimdi şatodaki bu resme göre kuruyor. Kurulumunu sağlıyor. Ah, masayı kurdu bile. Bak, masanın üstüne buradan etiketleri yapıştıracaksınız. Şekline uygun olan etiketi seçip. Evet.
Aa düştü yanlışlıkla, bir şey olur mu?
<laughs> Düştü mü? Tamam, bir şey olmaz aşkım. Hiçbir şey olmaz tatlım. Nasıl yapıştırdığını görelim ama bakalım buraya da. Ee, güzel. <laughs> Biraz yamuk olmakla birlikte fena değil. Şuraya da birazcık yamuk yapıştırmışız ama. Kendi oyuncağı istediği gibi yapıştırır değil mi Lilacığım?
Evet.
Biraz daha özenli olmaya dikkat et ama.
Anne bunu buraya koyacağız herhalde.
Evet, yatağın neredeymiş? Bu yatak galiba. Bir bak bakalım yatağın ne?
Yatak burada.
Orada olmak zorunda değil aslında. İstediğin yere koyabilirsin.
Canım istiyor.
Tamam, canın oraya istiyorsa oraya koyabilirsin.
Zaten yatak buraya.
Bak burada yine bunlar sence hangi odanın malzemeleri? Şunlar.
Anne bence bu böyle olacak. Çünkü yatak böyle.
Tamam. Birebir aynısını kurmak zorunda değilsin aslında. Bu aşağıya istersen bunu mesela böyle dışarı koyabilirsin bu masayı. Burası girişte de yatak odası pek hoş olmaz.
Anne bu nereye? Bu nereye biliyor musun? Kesin buraya.
Buraya mı? Evet, bu onun içi. Değil mi? Yani olabilir. Neden olmasın? Evet evet öyleymiş. Peki.
Şimdi bunu bunu şöyle.
Bunların peki sence, bunlar sence nereye yapışacak? Lilacığım, sence bunlar nereye yapışacak?
Ben biliyorum bunların nasıl.
Nerelere yapışacağını yapıştır. Bu arada <laughs> Juliet de burada kendi kendine eğlenceler yapıyor. Hey.
Lila ile birlikte oynamak ister misin?
Yok.
Lila ile birlikte oynamak ister misin?
İstemez bence.
İstemez bence diyor Lila.
Abone olmayı abone olmayı unutmayın.
Kanalıma abone. Ama bu kadar duygusuz söylersen kimse senin kanalına abone olmaz. Değil mi?
Abone olmayı unutmayın.
Bu duygulu söylemek mi oldu? Daha coşkulu, eğlenceli söyle. Neden?
Abone olmayı unutmayın.
<laughs> Peki ama insanların yüzüne bakarak söylemiyorsun. Çocukların yüzüne bak.
Abone olmayı unutmayın.
Evet, neden abone olsunlar senin kanalına peki?
Türkçe yeni yeni
Yeni.
yeni artık biz yeni e, videolar başladık artık.
Yeni videolar çekmeye başladık. Bu arada <laughs> ayna biraz aşağıda kalmış ama güzel olmuş kızım. Aferin, eline sağlık. Çok güzel olmuş. Bunu da koyalım Lilacığım. Al bakalım. Şifon yerini de al. Ay peki hangisi? Bunlar neymiş? Bunlar Lila. Bunlar da çok minnoş şeyler. Ne bu?
Anne bunu ben bunu.
Bir masa. Bir dakika gösterelim. Bu masası. O neymiş?
Bu da şeyin ışığı.
Işık.
Belki tartarsa bunu açabilir.
Karanlıktan korkarsa değil mi?
Evet.
Evet. Koyalım bunu da. Bu küçük sehpayı da koyalım.
Bunu buraya.
Nereye koyalım? Sen kendin koy.
Ya şu makyaj var ya, makyaj yapıyor.
Makyaj yaptı şifon yerinin önüne. Ha, bu oturmak için bu san, tabure.
Yani
Şöyle koyacağız. Bakın buradan da göstereyim. Oraya oturacak. Ay ben bebekler artık girsinler istiyorum bunun içine. De ben şunu anlamıyorum. Bu şatoyla acaba bu deniz atının ne alakası var?
anne bunu tatlamışsın.
Yani bu suların altında bir yer mi?
Evet. Sularda yaşıyor. Bir de yürüyebiliyorlar.
Ha, bu buranın mıymış? Ben burada delik görmedim ama son şeyinde yok bundan. Bunu nereye koyacağız acaba?
Acaba bu olmasın?
Ha, bilmiyorum.
Burada delik var çünkü.
Onunla da bir alakası olduğunu sanmıyorum.
Bence, bence bu.
Sen biraz prenses misin bugün?
Evet.
<laughs> Neden?
Çünkü çok güzel olduğum için.
Neden?
Evet.
Çok güzel olduğun için. Çok güzel olduğunu mu düşünüyorsun?
En, evet en güzel benim.
<laughs>
En güzel çocuk benim.
En güzel çocuk sen misin?
Evet.
Allah Allah. Peki bu stickerlar nereye gelecekmiş acaba?
Bu stickerların yerini ben merak ettim.
Anne, bu nereye bakalım?
Artık şu bebekleri de bir görelim mi? Piyasaya çıksalar mı bebekler? Ben buradan tanıtayım. Şu diğer bebeği de verir misin?
Allah.
Bakın. Bu kız olan mini bebeğimiz. Bu şatonun sakinlerinden. Bu da erkek olan mini bebeğimiz.
Hayır, erkek değil o anne.
Lila.
O kız.
İkisi de mi kız?
Evet anne. Çünkü kirpikleri var.
Bence bu.
Bir de elbisesi var.
Anneciğim, erkeklerin kirpikleri yok mu demek istiyorsun sen? Burada izleyen erkekler olay çıkartırlar vallahi.
Anne bak, elbisesini görmüyor musun? Elbise var.
Bence o biraz şort gibi.
Ee, elbise.
Tamam, peki isimleri ne olsun bunların?
Pom. E, kızın olanın Pombiş. Şunun adı Pombiş. Bunun adı da Çilek.
Çilek. Bu ne?
Bence bunun ismi Çilek olsun. Bunun adı Pombiş olsun.
Pompiş.
Evet.
Pompiş.
Evet.
Merhaba Pompiş. Nasılsın? Hey.
Ya bu nereye? Çocuğu.
Bak bunların ayakları da kırılıyor. Kırıldığı için böyle sandalyelere falan oturabilirler. Oo, biz bununla ne evcilik oynarız ha. Ben şöyle çekeyim kitabımı. Okuyayım burada sandalyede. Ay, bir oturamadım ya.
Anne bir şey söyleyebilir miyim?
Söyleyebilirsin tabii Tarçın'ım. Tarçın ne ya?
Acaba bunu buraya mı koyacağım?
Sen tarçın mısın? Ben şu deniz atı arabaya bir takıldım yani, ne alaka deniz atı bilmiyorum. Ve biz de inanır mısınız bu deniz atı arabadan iki tane var artık elimizde. Aa, iki tane var. Diğerini de getirebiliriz. Diğerini de bu çocuk kullanır. İkisinin de deniz atı arabası olur.
Olur.
Neden var bilmiyorum. Bu su altında yaşamıyor. Diğer deniz atı arabamız su altında bir istiridyenin içinde yaşayan minik bir deniz kızınındı.
Ama arabayı araba öyle istemişti. Arabayı böyle istemişti.
Ha, bunlar dekor olarak yapmışlar böyle. Olur, olur, o da olur, o da olur. Neden olmasın? Lila, sen şimdi böyle ciddi ciddi anlatıyorsun yaptığın şeyleri ama biz seni ciddiye alamıyoruz. Neden biliyor musun? Neden olabilir? Bir tahmin et. Neden seni ciddi ciddi dinleyemiyoruz Lila?
Çünkü en güzel olduğun için.
Çünkü en güzel ol... Lila ya, bu nasıl bir özgüven? Bu nasıl bir yüksek ego? Ego ne demek biliyor musun?
Anne bu arada bunu buraya.
Evet, onu oraya koyman lazım. Lilacığım, seni dinleyemememizin nedeni ışıklarının yanıp sönmesi, kafan gözümüzü alıyor.
Peki bu halı nereye?
Halı yere. Herhalde değil mi?
Aynı yere.
Halılar nerede dururlar?
Halılar yerde.
Yerde değil mi? Bizim halımız da yerde.
Bence buraya. Aa anne çıkarım.
Juliet oynamaya geldi. Oynamaya geldi. Juliet'ciğim bekle biraz daha kuru.
Başım gelmeye başladı. Şunu çıkartayım da öyle o öyle yapayım kendime. Hadi sen de iyi geceler. Ben gitmeye başladım. Şş, şş. Şimdi geldi.
Lila, Lila burada salıncak var.
Biraz salın.
Sallanabilir madem uykusu geldi. Oyununa karışmak gibi olmasın ama.
Aa, aa burada benim benim em, kardeşim. Kardeşim burada uyuyakalmış. Kardeşimi hemen götüreyim. Bu arada bu abi, bu da bu da tız. Yani bu tız, yani bu da kardeş de. Kardeşim, kardeşimi yatağa götürdüm. Kardeşimin yatağı burada. Ben de salıncağımlıyım. Eee, çocuğun hatta şey nerede?
Lilacığım bir şey söyleyeceğim.
Anne oturmayacak mı?
Oturabilir.
E niye sallanıyor?
<laughs> Diye sandalye düşmüş.
Nereye düşmüş?
Bilmem nereye düşmüş.
Ortaya düşmedi.
Aa, bizim Jüjük mü almış buradan sandalyeyi acaba? Burada bir taburemiz vardı.
Alamaz mı? Bir şey olmaz anne ya. Artık kaybolsun.
Kaybolmaz canım. Daha yeni kurduk. Niye kaybolsun? Peki bir şey söyleyeceğim. Bu bebeklerin uykusu geldi de bizim uykumuz gelmedi mi sanki?
Oo. Evet gelmedi.
<laughs> Gelmiştir, gelmiştir.
Senin de benim için.
Hadi arkadaşlarına iyi geceler dileyelim, kapatalım.
İyi geceler. Ben de oyun oynuyorum.
<laughs> Öpücük ver herkese. Hoşça kalın çocuklar.
Ben de bu bunun yatağı yok olduğu için balkonda yatıyormuş.
Balkonda mı yatıyor?
Yatağı yok ya.
Allah Allah.
Yatağı yok.
Evet. Ona biz bizim diğer oyuncaklarını yataklarından ayarlayabiliriz. Bir tane getiririz. Öyle yatırırız. Tamam mı?
O zaman şunu ben e, minik yatak olsun.
Tamam. Şimdilik orada dursun. Gidip gidip minik yatak getiririz.
Minik.
İyi geceler çocuklar.
İyi geceler.
Görüşürüz.
İyi geceler.